Merhabalar, Hünerli Kadınlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ramazan menüsü hazırladım. Menümde neler var? Tarhana çorbası yaptım. Hünkar beğendi yaptım. Hem görüntüsü hem de lezzeti çok güzel. Tam bir misafir yemeği. Kuru patlıcan ve biber doldurdum. Bu da çok güzel oldu. Çok hafif. Yanına da Ramazan'a en çok yakışan bol sütlü güllaç yaptım. Muzlu yaptım güllacı. Muzlu pudingle yaptım daha doğrusu. Arasına muzlu puding koydum. Farklı oluyor ama çok güzel oluyor. Mutlaka bu şekilde tavsiye ederim. Tarifleri tüm detaylarıyla izleyebilirsiniz. Tariflerden ilk olarak tatlı yapmakla başlayacağım. Güllaç yapacağım. Güllaç çok hafif, bol sütlü, çok güzel bir tatlı oluyor. Ramazan ayına da çok yakışıyor. Böyle güllaç yapraklarım var. Ben bu sefer muzlu yapacağım. Arasına muzlu puding pişirip koyacağım. Çok güzel oluyor, çok lezzetli. Şimdi paketin üzerindeki tarife göre pişireceğim. 3 su bardağı süt koyun diyor. Markası hiç fark etmez. Muzlu puding. Şöyle bakın. Bunu şimdi pişireceğim koyulaşıncaya kadar. Bakın puding koyulaştı. Hemen koyulaşması yeterli. Ocağımı kapatacağım ve ara ara karıştıracağım. Bu arada ben de güllacı ıslatmak için süt hazırlayacağım. Tabi böyle bırakmayın ki üzeri kabuk tutmasın. Tencerenin içerisine 1,5 litre süt koydum. Üzerine 1,5 su bardağı toz şeker ilave edeceğim. Şimdi sütü de ocağa alacağım. Tam kaynatmayacağım. Kaynamaya yakın, ılıktan biraz daha sıcak olacak. Ocaktan alacağım ve güllaçları ıslatacağım. Şimdi pudingi arada karıştırıyorum. Bakın üzerini kabuk tutturmadım. Bu kenarda kalsın. Şu anda bununla işim yok. Birazdan sütü de ısıttım. Şu anda elimi batırsam elimi yakar ama kaynamadı. Şöyle ben dikdörtgen bir borcam kullanacağım. Şimdi buna sığması için öncelikle şöyle ikiye bölüyorum. Böyle yerleştireceğiz. Her tarafını eşit yapmaya çalışacağız. Isıttığım sütten üzerine döküyorum. O zaten ıslandıkça daha güzel şekil alacak tepside. O zaman böyle köşelerini daha güzel yerleştirebilirsiniz. Şimdi böyle ıslattım. İster ikiye bölün, ister dörde bölün. Şimdi benim güllaç yaprağım 500 gramdı. Fazla gelecektir büyük ihtimalle. Kanalımda bunun tarifi vardı. Onu 250 gram paketle yapmışım. O tam gelmiş. Bakın şöyle yaptım. Sütü döktüğüm zaman bakın şekil alacak zaten. Şu anda böyle tepsiye yerleştirmesi biraz zor oluyor.
6 tane güllaç yaprağını böyle kırarak yerleştirdim. Hatta şöyle elinizle iyice böyle yerleştirin. İlla bu güllaca elinizi bir batırmanız gerekiyor. Bütün süte eşit bir şekilde batırmak için. Şimdi güzelce şöyle her tarafını yerleştirdim. Özellikle kenar kısımlarını eşit olduğunu düşünüyorum. Hazırladığımız pudingi tam orta kısmına dökeceğim. Tabi isterseniz sade de yapabilirsiniz. Sadece bu puding kısmını çıkartıp, ama inanın bu şekilde çok lezzetli oluyor. Pudingi böyle yerleştirdim. Şimdi çok fazla süt dökmeyeceğim bu kısma özellikle ki sütle puding birbirine karışmasın. Hemen şöyle güllaç yaprağını koyuyorum üzerine. Az sadece şurayı ıslatacağım. Birazdan dökeceğiz zaten. Şöyle kenarlarına da koydum yaprak, güllaç yaprağı. Yine sütü böyle az az döküyorum. Şimdi çok hafif elimle böyle her tarafına şey yapayım, sütü yayayım. Yine tabii tekrardan koyacağız güllaç yaprağı. Kalınlığı aslında size kalmış. Hani çok kalın seviyorsanız hepsini de kullanabilirsiniz. Ama bayağı bir kalın olur. 6 tane alta koydum. 6 tane de üste koysam yeterli olur. Bakın tamam. Şimdi tekrardan koyacağım. Yaprakların hepsini böyle yerleştirdim. Kalan sütün hepsini üzerine döküyorum. Bu sütü çekecek zaten. Bir de güllaç böyle bol sütlü. Tabağa koyduğunuz zaman sütlü sütlü olması gerekiyor. Şimdi tatlıyı dinlenmesi için kenara alacağım. Tatlı dinlenirken ben hemen yemeklerime geçeceğim. Kuru patlıcan ve biber dolması yapacağım. Yemek olarak da hünkar beğendi yapacaktım. Ona daha geçmedim. Şimdi şöyle bu kuru sebzeleri bir haşlayalım. Aslında ipiyle yaptığınız zaman daha iyi oluyor. Parçalanmıyor. Hatta böyle koyuyorum. Bunu da 10 taneydi patlıcanım. Biraz büyüktü. Biberlerim çok küçük. Bunları ben kendim kurutmuştum. Bazıları büyük. Bunları tencereye alıyorum. Üzerine sıcak su dökeceğim. Şimdi bu sebzeleri kaynamaya bırakacağım. 15 dakika kadar kaynatacağım. Arada bir şöyle bir çevirelim. Üstte kalanlara da su değsin. Yumuşasınlar. Hünkar beğendinin bazı hazırlıklarını yapmamız gerekiyor. Mesela patlıcanı közleyeceğiz. İster közleyin ister fırınlayın. Biz şimdi fırınlayacağız. 3 tane böyle büyük patlıcanım var.
Bunlar bostan patlıcan diye geçiyor ve daha güzel oluyorlar. Biraz deliyoruz. Mutlaka delerek koyalım. Fırını da 200 derecede, 220, fırınınız en yüksek hangisi ise onu da açalım. Patlıcanları közleyelim. Bunları şimdi fırına koyacağım. Patlıcanlar da şimdi pişsin. Biz de kuşbaşı eti doğrayacağım ve ben birazcık düdüklü tencerede pişireceğim. Bu dana eti direkt tencereye koyduğunuz zaman pişmiyor ya da çok uzun sürüyor. Bir 15-20 dakika kadar düdüklü tencerede pişireceğim. Öncelikle etleri küp küp doğrayalım. Eti böyle küçük doğradım, düdüklü tencereye koyacağım ve 15-20 dakika haşlayacağım. Üzerine yarım çay bardağı su ilave ediyorum. Kapağını kapatıp pişirelim. Şimdi bakın kuru sebzeleri haşladım. Bir 10-15 dakika sonra suyunu süzdükten sonra bir su döktüm üzerine, daha kolay soğudu. Bunlar şimdi burada kalsın. Biz iç malzemesini hazırlayalım. Şöyle 250 gram kadar kıyma var. Bir tane soğan doğradım. Bir tutam maydanoz. Şu sarımsakları doğrayacağım birazdan. Burada domates konservem var ama yoksa 3-4 tane kabuklarını soyarak da domates ilave edebilirsiniz. Bir su bardağı pirinç kullanacağım. Şöyle yarım çay bardağı da bulgur. Ben genelde bulgur ilave ediyorum. Çok güzel oluyor. Çok lezzet veriyor. Ama bunların ikisini de yıkayacağım. Yıkadıktan sonra ilave edeceğim. Pirinçleri yıkadım, bulgurla ikisini buraya aldım. Bir tatlı kaşığı da biber salçası koydum. Sarımsakları doğradım. Baharatlar var. Şöyle bir çay kaşığından biraz fazla tuz koydum. Bir çay kaşığı karabiber. Bu da kuru fesleğen. Onu da ilave ediyorum. Domates konservesini ilave ediyorum. Şimdi zeytinyağı ilave edeceğim. Yarım çay bardağı kadar buraya ilave edeceğim. Biraz da sonra piştikten sonra üzerine gezdireceğiz. Şöyle ben nar ekşisi de koyuyorum. Çok güzel oluyor. Benimki hakiki nar ekşisiydi. O yüzden şöyle bir tatlı kaşığı kadar koydum. Nar ekşisi yoksa limon da sıkabilirsiniz. Yarım limonu sıkın, çok güzel olur. Şimdi bunu elimle iyice karıştıracağım. İç malzemeyi de karıştırdıktan sonra artık dolduracağım. Bakın şöyle patlıcanlarımız. Şöyle küçük bir parça, yarısına kadar. Yani çok doldurmayalım. İyice böyle bastırıyorum ve ağzını böyle kapatıyorum. Ağzı kapalı bir şekilde tencereye dizeceğiz. Bunu da aynı şekilde yarısına kadar yine kapatıyorum. Piştiği zaman çıkmasın. Şöyle bakın. Burayı iyice kapattım. Biberi de aynı şekilde. Benim biberlerimin bazıları küçük, bazıları büyük. Onları da büyüklüklerine göre koyacağım. Tek lokmalık böyle çok güzel oluyorlar. Ben özellikle küçük yapmıştım. Şunları da biz Antep'ten almıştık. Bakın bunlar çok büyük ama zaten acıymış. O yüzden içerisine birkaç tane kattım. Biraz acı olsun diye.
Buna da mesela yarısına kadar yine koyacağım. Bu çok büyük. Şöyle yine kapatıyorum ağzını. Sarıyorum ama şu büyükleri, bakın bazıları çok büyüktü ya arasında. Onları böyle ikiye bölüyorum. Böyle sardıklarını da duymuştum. Bu büyükleri. Böyle sarıyorum. Onu da çok az koydum. Aynı sarma gibi. Şöyle. Böyle de yapabilirsiniz eğer elinizdeki kurular aşırı derecede büyükse. Çünkü piştiği zaman da zaten biraz kabaracağı için güzel durmazlar. Böyle sarmak sanki daha iyi oldu. Bunları tabii yapmıyorum. Bunlar zaten çok küçük, güzel. Bakın şöyle kuru biber ve patlıcanları doldurdum. Üzerine bir tabak kapatacağım. Ağır bir tabak olsun. Burada da hemen şunu göstereyim. Patlıcanlar çıktı fırından. Bir leğenin içerisine koydum ve üzerine de bir poşet geçirdim ki daha bunu yaptıktan sonra da ona geçeceğim. Şöyle tuz atıyorum. Bir çay kaşığı kadar. Su ilave ediyorum. 1,5 su bardağı kadar vardı burada. Çok ağzına kadar doldurmuyorum. Kenarda sıcak suyum kalır. Her zaman yemeğe başlarken zaten koyuyorum. Bunu ocağa koyacağım. Kaynadıktan sonra kısık ateşe alacağım. Şöyle 45 dakika kadar pişireceğim ama yine tabağa alırım. Kontrol ederim. Eğer sertse birazcık daha sıcak su ilave edebilirsiniz. Şimdi patlıcanları soyup doğrayacağım küçük küçük. Bakın çok güzel yumuşamışlar. Şöyle hemen soyalım. Kabuklarını soyduğum patlıcanları şöyle başına alıyorum ve çok küçük olacak şekilde doğruyorum. Eğer içerisinde çekirdek varsa da, bak benimkinde yokmuş. Alalım içindeki çekirdekleri de. Böyle bıçakla iyice ezelim. Patlıcanları hazırladım. Bu biraz kenarda beklesin. Ben hemen böyle soğan, biber doğramıştım. Etleri hemen pişirmeye geçeceğim. Şimdi tavaya şöyle 2-3 yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyorum. Hemen malzemeleri de sayacağım yağ ısınırken. Bir tane küçük küçük soğan doğradım. 2-3 tane yeşil biber doğrayalım. Küçük küçük doğradım onu da. Burada küçük bir kasede domates konservem var. 2-3 tane domates kullanabilirsiniz. Haşladığım et burada. Ve baharat da ilave edeceğim. Onları da birazdan sırası geldiğinde ilave edeceğim. Şimdi ben eti önceden haşladığım için soğanla başlıyorum kavurmaya.
Eğer siz kuzu eti kullanacaksanız isterseniz böyle haşlamayabilirsiniz. Direkt o zaman eti kavurmaya başlayın. Sırayla soğan, biber diye devam edersiniz. Ama dana etini normal tencerede biraz zor pişiriyoruz. O yüzden ben öncesinde birazcık pişirmek istedim. Bu arada birazdan bunları yaptıktan sonra da tarhana ısladım, toz tarhana. Bunu da böyle önceden ıslarsanız kolaylık oluyor. Birazdan çorba yapacağım onunla da. Şimdi soğanı kavuralım. 1-2 dakika kavurmanız yeterli. Soğandan sonra biberi ilave ediyorum. Buraya yanıma da bir tatlı kaşığı biber salçası aldım. Onu da hemen bundan sonra. Bunu da kavuralım. Bir tatlı kaşığı biber salçasını ilave ediyorum. 1-2 dakikada bunu kavuruyorum. Hemen ardından eti ilave ediyorum. Bunu şöyle bir karıştıracağım. Daha sonra domatesi ilave edeceğim. Zaten et yarı pişmiş olduğu için çok fazla pişirmeye gerek yok bundan sonra. Domatesi ilave ediyorum. Siz eğer etinizi haşlamadan kullanırsanız bu aşamada domatesten sonra üzerine biraz sıcak su ilave edin. Biraz pişirmeniz gerekiyor. Son olarak baharat da ilave edeceğim. Şöyle birer çay kaşığı koydum tuz ve karabiber. Bunu da karıştırıyorum. Bakın domates biraz sulandı. Biraz da pişmesi gerekiyor. Şimdi kapağı kapatacağım. Ocağımı da iyice kısacağım. 5 dakika kadar böyle kısık ateşte pişsin. Ben de bu arada çorbayı yapacağım. Bu gözde hemen çorba yapıyorum. Tencereye şöyle 2 diş sarımsak doğradım. Zeytinyağı ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı kadar. Salça var burada. 1 tatlı kaşığı. Salçayı kavuralım. Kavrulan salçanın içerisine birazcık kırmızı toz biber, bir de kuru nane attım. Karıştırıyorum. Ve ıslatmış olduğum tarhanayı, toz tarhanayı dökeceğim. Yarım su bardağı su ile ıslattım. Sizlere de ölçü verebilmek için yine bardakla ölçeceğim. Şu andaki ilave ettiğim su soğuk su. Bir su bardağı soğuk su ilave ettim. Bir karıştırıyorum şöyle. İyice kıstım ocağımı. Bundan sonra sıcak su ilave edeceğim. İsterseniz evinizde tavuk suyu veya et suyu varsa onu da ilave edebilirsiniz. Aslında o daha güzel olur.
3 su bardağı suyu ilave ettim. Zaten yarım su bardağı ile de toz tarhanayı ıslatmıştım. Şimdi öncesinde bir kaynasın. Kaynadıktan sonra sizlere koyulaştıktan sonra ne kadar su kullandığımı belirteceğim. Bakın tarhana çorbası koyulaştı. Kıvamı şu anda çok koyu. Yarım su bardağı sıcak su ilave ediyorum üzerine. Bu arada eti de kapattım. Biber dolması da, patlıcan ve biber dolması da pişti. Onlara da birazdan bakacağım, daha doğrusu tabağa kaldırıp pişmiştir diye umuyorum. Bunu hallettikten sonra da ona bakacağım. Tarhananın tuzunu da atacağım. Artık çorba da hazır. Bu da kalsın kenarda. Şimdi kuru dolmaların da tabağına aldım ve şöyle ortadan kestim. Pişmiş gibi gözüküyor pirinçler. Üzerine yağ gezdiriyorum. Demiştim ya yarısını iç malzemeye, birazını da üstüne koyacağız diye. Şöyle zeytinyağı koydum. Bir sallıyorum her tarafına gitsin. Artık tamam, pişti galiba. Şöyle ezdim. Pirinçler şişmiş, kabarmış. Artık bunu da koyup hemen kapağını kapatacağım. Bu da biraz dinlensin. Tabii dinlendikçe daha güzel olur. Şimdi son olarak da patlıcan beğendiği yapacağız. Özellikle bunu sona bıraktım ki sıcak olsun diye. Bir yemek kaşığı zeytinyağı aldım tavaya. Şöyle tereyağı koydum biraz da. Yağ erisin. Burada patlıcanlarımızı zaten küçük küçük doğramıştım. Isınan yağın içerisine 1,5 yemek kaşığı un ilave ediyorum. Unu biraz kavuralım. 1 dakika kadar kavurduğum unun üzerine patlıcanları ilave ediyorum. Bunu da şöyle bakın eze eze karıştırıyorum. Biraz bıçakla doğramıştım. Biraz da kaşıkla, spatulayla böyle iyice ezelim. Patlıcanları da böyle unla birlikte kavurdum. Eze eze. Şimdi süt ilave edeceğim. Sütü de 1 su bardağı sütü şöyle önce yarısını ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Yavaş yavaş. Birden ilave etmeyelim. Zaten o siz karıştırdıkça o sütü çekecek. Patlıcanları da karartmadan yaparsanız çok daha iyi olur. Bunu biraz çektikten sonra hemen kalan sütü ilave edeceğim.
Şimdi sütü tekrardan ilave ediyorum. Bakın bir bardak sütü böyle yedirdim. Şimdi çok az karabiber atıyorum. Çay kaşığının ucuyla. Tuz atıyorum. Şöyle benimki fazla olduğu için bir çay kaşığından biraz fazla attım. Karıştırıyorum. Hemen şunu söyleyeceğim. Kaşarım var burada. Daha önceden başka bir şey için doğramıştım. Bunu kullanacağım. Siz de böyle bir kase kadar kullanabilirsiniz. Rendeleyin veya da böyle doğrayın. Şimdi bu kaşar eriyecek bunun içerisinde. Kaşar da eridikten sonra hazır olacak. Patlıcan beğendi de hazır oldu. Şimdi bütün yemeklerim hazır. Servis tabağına alacağım. Kuru patlıcan ve biberleri servis tabağına aldım. Çok güzel olmuşlar. Hem görüntüsü hem bakın şöyle hiç yarısına kadar doldurmuştum. Hiç taşmadı. Tam geldi. Güllacı da dinlendi. Çok güzel sütü çekti. Üzerine ne kadar çok süt koymuştum. Beklediği zaman çekiyor. Muzla süsledim ben. Çünkü arasında da muzlu puding kullanmıştım. Bunlar da taze nane. İstediğiniz çilekle süsleyebilirsiniz. Evinizde ne varsa onunla süsleyebilirsiniz. Hemen tarhana çorbasını koyuyorum. Bu çorba 6 kişiye rahatlıkla yeter. Patlıcan beğendiği ben böyle bir servis tabağım vardı. Bakın ona koydum. Yoksa da evinizdeki böyle servis tabaklarını kullanabilirsiniz tabii. İsterseniz porsiyonluk hazırlayabilirsiniz. Misafirinize göre. Bu patlıcan beğendiği de en son yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü içerisinde kaşar var. Donmasın. En son pişirebilirsiniz. Hemen üzerine eti koyuyorum. Ben bir ısıttım eti. Çünkü ister istemez hepsini aynı anda yapamıyorsunuz. Bir taraftan yaparken diğer taraftan ısı soğuyabiliyor. Hiç sorun değil. Eti ısıtabilirsiniz. Hünkar Beğendi de tüm güzelliğiyle hazır. Bütün yemeklerim hazır şimdi. Yemeklerin hepsini bir araya aldım. Ben salata yapamadım, yetiştiremedim ama isterseniz siz yoğurtlu salatalar yapabilirsiniz. Yeşillik salatası, domates salatası yapabilirsiniz. Yanına farklı şekilde salatalar yapabilirsiniz. Bugünlük tariflerimin sonuna geldim. Videomu kapatmadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil sesini açmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. İnşallah bu tarifleri siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.